Hmm, bu da acı.
Tatlı var mı?
Tatlıyı ne yapacaksın?
Güzel.
Tam erkek ha.
yedi yirmi dört oturur bir de bir şeyler ister.
Senin isteğin benden çok. Görenler taş taşıyor.
Hı.
Buranın arkasından konuşuyorsun diye dünyaları istiyor.
Hayır yapıyor. Eskisi gibi de sadece oyunculuğa bir de şarkı. Boş boş konuşma bence.
Boks torbası.
O artık yok.
Tam zaten oyunculuk şarkı bir tatlı parasından fazla değil mi? Yarım akıllı.
Sana ne?
Tamam. O zaman laf etme.
Her şeyi istiyorsun diyorsun ya, geri zekalı sen.
O zaman laf etme.
<clears throat> Sen konuşma o zaman.
Kızlar isim geçirenleri engelleyin. Uğraşamam.
Çok tatlı bir şey.
Niye?
Bilmiyorum.
Çikolata var çekmecede, yersin.
Tamam, yiyelim.
Kalk elini yıka gel.
Tamam.
Hmm. Aho.
Ya aşko çoktan bende var. Şok değil, şok değil. Videosu var bende. Ben avukata attım ya, hani şikayette bulundum ya kızımın kimliğini dağıttıklarına dair. İşte bende videosu var, daha sana atarım. Kimse bana atmamış. Eskiden beri bende var.
Ben geçebilir miyim?
Oo, bu niye bu kadar acı bir süs biber?
Bu mu?
Benim aldığım da budur.
Bu mu anne?
Evdeki herkes niye benim eşyalarıma göz koyuyor ki?
Hı.
Orada ben.
Ne? Yukarıda.
Burada ayak. Biliyor biliyor.
Ne çikolata?
Yo yo onu ye Abdi, o diyettir. Yesin onu yesin. Abdi onu al ye.
Ayakkabı da var.
O ayakkabılık mı? Beyne bak ya. Rebeni.
Anne benimki nerede ya? Allah'ın şu Allah'ın işine bak.
Ne oldu?
Çok komikmiş gibi öyle gülüyor ya.
Ne oldu Abdi? Gel hele bakayım. Ne oldu ki? Bir sürü var ondan. Gel bakayım hele. Yemiyorlar diye ben yedim. Ne yapayım? Çöpe gidecek. Yiyeyim bunu diye. Aşkım yemiyorlar.
Kara kaşına.
Ben de doydum.
Yorulmadın mı bugün öyle?
Çok yoruldum. Şu an konuşacak halim yok Emre. O yüzden yemek hazırlayamadım ha. Yorgunluktan değil, beynim gitti.
Ben o, o yorgunluktan bahsediyorum. Beyin yorgunluğu. Hülya, bir araba almam lazım. Gene araba aşkım tepreşti.
Niye?
Bilmiyorum. Böyle piknik eşyamı dolduracağım. Sonbahar yazı çok seviyorum ben.
Ben de yazdan.
Tat alıyorum öyle hayattan lan.
Ben de yazdan nefret ederim.
Böyle çalış çalış olmuyor. Nereye kadar böyle?
E çalışmıyorsun aşkım. İş var da çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor?
Sabahtan beri oturuyoruz. Gideceğiz iki saat.
Bugün normalde izin günümdü benim. Kullanmadım izin günümü. Korktum bugün senden.
Niye?
Daha nasıl olsa.
Benim olaylar kavga mı?
Girdik mi hiç? Yanıya geldik mi davanın daha davadan sonra? Diyemedim ki dışarı çıka, çıkın mı, çıkak mı, çıkamıyorum. <laughs> Gene sen geldi dedi çıkın. Dedik mi geldik dedik mi yok. Çünkü neydi? Dokunmayın çok fenayım.
Biz senden korkmuyoruz. Ben kendi adıma diyeyim. Saygı duyuyorum sana, saygılıyım. Yoksa korkmak değil.
Aşkım ben de sana karşı saygılıyım.
Allah razı olsun. Yok zaten demiyorum öyle bir şey.
Ama ben de sana karşı saygılıyım. Seni seviyorum yani Emoş.
Ben de seviyorum. Böyle belelerini görünce var ya. Bir tane şarkı.
Uygun veriyorum.
Hülya abla çekimler nasıl olmuş?
Güzel, elinize sağlık.
Biri kalkmış demiş ki. Demiş bunu bana devamını atın. Güvenemiyorum, nasıl alacağım?
Nasıl devam derken?
Ya yüz, yüzle görürsün dedim. Siktir et dedim.
Ne alaka? Yüz ne alaka?
Belelerine işte belelerine dedim direkt engelle dedim gitsin. Diyor ki yüzü görelim.
Yüz onların anasının amına girsin.
Nasıl güvenelim? İşte anladın mı olayı?
Hmm.
Direkt ne yaz dedim, siktir et dedim ya. Öylelerine direkt direkt dedim engelle.
Engelle.
Amacı artık anlıyoruz, anladın mı?
Hmm.
No, insanlar nasıl şeytan? Yemin ederim. Bak bacım. Bak bak.